Hiyerarşisinde mektep, medrese, tekke dedik. Bu üç caddeyi Bediüzzaman birleştirmiş. Tekkeyi işte ihlas aslında ihlasa vurgu yapması mektep, medreseye bir de tekkeyi, tekke de tabii bütün e, buradaki fırtınalardan onu o da etkilendi, kapatıldı. Cumhuriyet'te e, Bektaşi ve Mevlevi iki tekkenin dışında bütün şeyler kapatıldı. Ama e, tekkelerin kapısında şu yazıyordu. Orada ilim öğrenmeye gelene önce edep yazıyordu. Mesela Osmanlı döneminde balkonda çamaşır asıldığını göremezsiniz. Yok. Edep. Birdenbire e, yasaklanınca birçok şey e, kulak dolgusu bilgiyle e, bir e, arabesk bir Müslümanlık ortaya çıktı. Halbuki o işinin e, mesela Osmanlılar'da hmm, ahi teşkilatı var. Esnaf, esnafın ahlak, esnaf ahlakını o devam ediyor. Hatta e, e, şiddeti, kasaplık yapana senede bir aylık bahçıvanlık yaptırırlarmış. E, şiddet davranışı huyu karakter haline gelmesin diye. Böyle bir e, tasavvuf terbiyesinden yoksun bir e, toplum e, da, ol, e, yaşayışı olduğunda e, bakıyorsunuz ne doğulu olabildik ne batılı olabildik. Garip bir e, insan tipi ortaya çıktı. E, bu, bunu iyi bilmek gerekiyor. Bunun için bu dönüşüm hiyerarşisinde üçünü de e, Risale-i eserlerinde bu üçünü birleştiriyor. Tekkenin fonksiyonunu ihlas vurgusuyla Risale-i Nur yapmaya çalışıyor. Onu e, benim gözlemlediğim ve onunla nefis terbiyesi var çünkü işin içinde. Nefsi terbiye etmesi için insanın ihlası yüksek değer olarak kabul etmesi gerekiyor. İhlası yüksek değer olarak kabul etmeyen bir kimse nefsine söz geçiremez. Nefis çünkü çok vahşi bir at gibidir.